Merhaba bahçemin sevgili ziyaretçileri, tekrar hoş geldiniz. Bu benim ilk kayıtlı podcast'im olacak. Bu sefer YouTube'a da koyabileceğim. Bu konuda çok fazla istek geldi, yorum geldi. Sadece Spotify'dan dinleyemeyen bir takım arkadaşlarımız oldu. Onlar için kendimi biraz ekran önüne atmış durumdayım. Aslında çok da rahat değilim ama umarım beceririm. Bu güzel bahar günleri yerini yavaş yavaş yaza bırakıyor. Her yerde çiçekler, yemyeşil ağaçlar insanı hep dışarıda bir şeyler yapmaya davet ediyor. Bolca temiz havada yürüyüş yapmak, nefes çalışmaları yapmak için bunlar ideal günler. Son bölümde sevgili Stanford Şefkat Elçisi, eğitmen ve yazar Didem Ergin konuğumdu. Kendisiyle inanılmaz keyifli bir sohbet yaptık. Şefkat ve öz şefkat üstüne henüz dinlemediyseniz mutlaka dinleyin derim. Aslında bu bölüm biraz onun üstüne gelen bir bölüm oldu. Çünkü daha önce de bahsetmiştim. Şefkat konusunu biraz daha açmak ve şefkat ve beyin bağlantıları hakkında biraz daha detay vermek istiyorum. Öyle ki şefkat duygumuz dahi bizler için bir tesadüf değil. Elbette ki kalbimizle de çok alakalı bunlar ama ben öncelikle bir beyinden başlamak istiyorum. Nasıl beynimizdeki bir takım yapılar bazı duygularımızı yönetme kabiliyetine sahip diyeyim. Şefkat duymak yaratılışımızın, varoluşumuzun temelinde var. Şefkat tanımını geçen podcast'te Didem'le yapmıştık. Eğer hatırlarsanız şefkat öncelikle bir farkındalık gerektiriyor. Yani karşımdaki bir varlığın bir sorunu, bir acısını görebilmem, fark edebilmem gerekiyor. Peki bu farkındalık süreci nasıl çalışıyor, bedenimizde nasıl gelişiyor? Bu süreç beynimizin çeşitli bölgelerinde yer alan ayna nöron dediğimiz özel nöronlar sayesinde oluyor. Ayna nöronlar beynimizin değişik bölgelerinde bulunuyor. Şefkat duygusuyla ilgili ilgili nöronların yerlerinden başlayacak olursak ve en basit anlatımıyla söylersek, bunlar beynimizin hareket bölgesi diyebileceğimiz birincil motor alanda, İngilizcesi motor strip, ayrıca his bölgesi de diyebileceğimiz birincil duyu kabuğunda, buna da sensory strip deniyor ve beynin sağ lobunda bulunan ayna nöronlar. Bugünkü şefkat konumuzla ilgili bölümler bunlar. Çünkü ayna nöronlar belki beynin başka yerlerinde de vardır. Ben de biliyorum ama bütün detaylarına şimdi girmeyeceğim. Ayrıca bu konuda da büyük bir uzman değilim. Sadece aldığım sertifikada aldığım bilgiler üstüne sizlere bunları anlatıyorum.
Bizler birincil motor alan denilen bölgedeki, yani hareket bölgesi dediğimiz bölgedeki ayna nöronlar sayesinde bebeklikten bu yana birbirimizi izleyerek öğreniyoruz. Karşımızdakini tıpkı maymunlar gibi taklit edebiliyoruz. Fakat ayna nöronların işlevi burada bitmiyor. Örneğin dondurma yiyen birini gözlemliyorum diyelim. Beynim ayna nöronlarım sayesinde tıpkı dondurmayı o an ben yiyormuşum gibi algılıyor. Burada olan şey tam olarak canımın dondurma çekmesi değil. Beynimde tıpkı kendim o dondurmayı yiyormuşçasına aynı bölgeler yanıyor, aydınlanıyor. İşte bizler bu ayna nöronlar sayesinde gördüklerimizi adeta yaşıyoruz. İşte bu yüzden de bir film seyrederken romantik bir aşk sahnesinde sanki o sahneyi biz yaşıyormuşuz gibi oluyor. Bugün reklam, medya ve eğlence sektörü bu bilgiyi sonuna kadar kullanıyor üstümüzde. Bu yüzden ne izlediğimiz, kimlerle ne yaptığımız, neler konuştuğumuz çok ama çok önemli. Fark etmeden bilinçaltımıza bu ayna nöronlar sayesinde çokça mesaj giriyor. Bu özelliğimizi doğru kullandığımızda elbette bu müthiş bir şey. Beynimizin bu özelliği nedeniyle bazı bilinçaltı tekniklerinde imgelemler biliyorsunuz çokça kullanılır. Hatta eğer hatırlarsanız köklenmeyi anlattığım bölümde size köklenme çalışması yaptırırken kök çakramızdan dünyanın merkezine uzanan bir ağaç köküyle kendinizi bu dünyaya köklendirmenizi hayal etmenizi istemiştim. Dünyaca ünlü yazar ve ABD'nin artık meditasyon gurusu diyeceğim Joe Dispenza'nın hikayesini bilmem biliyor musunuz? Dispenza yıllar önce yanılmıyorsam ağır bir trafik kazası geçirir ve sırt ve bel bölgesi oldukça büyük hasar görür. İyileşme sürecinde bolca yatması gerekir. Uzun süreli bir yatak istirahati görünmektedir iyileşmesi için. O da bu vakti bol bol kendini iyileşmiş, yürür, koşar, yeni bir hayat kurarken imgelere geçirir ve tahmin edilen süreden çok önce sağlığına tamamen kavuşur. Ve bu iyileşme hikayesi süreci onu dünya çapında bir yazar, konuşmacı ve araştırmacı yaptı. Eğer Joe Dispenza'yı bugüne kadar duymadıysanız araştırmanızı tavsiye ederim. Sanırım bütün kitapları Türkçe'ye çevrildi. Ben de kendisinden bir workshop alabilmiştim yıllar önce. Gerçekten enerjisiyle büyüleyici bir insan. Kitaplarından da çok faydalandım. Tavsiye ederim. Meditasyon konusunda da bayağı çalışmalar, araştırmalar yapıyor kendisi.
Evet, bu yüzden hayal kurarken bolca imgelem kullanılması tavsiye ediliyor sevgili dostlar. Beyin karşısında izlediği bir olayla içinde bulunduğu bedenin ne yaşadığının farkını bilemediği için bu çalışıyor. İşte o romantik aşk sahnesini kendisinin yaşamadığını aslında anlayamıyor. Aşk filmlerinin bu dünyada bu kadar popüler olması herhalde şaşırtıcı değil, değil mi? Gene hatırlayacak olursanız Emre Gündoğan hocamla yaptığımız bir YouTube yayınımız vardı. Emre Hoca orada 7 yaş öncesinde kritikal faktör dediğimiz öge oluşmadığı için çocukların gördükleri, işittikleri her şeyi hiçbir filtreye tabi tutmadan sünger gibi kaptıklarını bize anlatmıştı. İşte atasözlerimiz aslında bu bilimsel gerçekleri bilircesine bize büyük bilgelikler sunuyor. O nedenle ağaç yaşken eğilir demiyor muyuz? Ve gene o nedenle üzüm üzüme baka baka kararır demiyor muyuz? Gördüklerimizden ve birbirimizden çok şey öğreniyor ve tahminimizden daha fazla etkileniyoruz. Gerçekten gün boyu neye baktığımıza, neyi izlediğimize çok ama çok dikkat etmemiz gerekli. Ayna nöronların bulunduğu bir diğer bölgede daha önce de söylemiştim, sensory strip denilen duyu bölgesi. Buradaki ayna nöronlarda karşımızdaki kişinin duygularını görüp fark ettiğimizde bizde de benzer duyguların oluşmasını sağlıyor. Örneğin karşımızda ağlayan, üzgün biri varsa onun üzüntüsünü işte bu nedenle biz de hissedebiliyoruz. Bizim de gözümüz yaşarmaya başlıyor onu ağlarken görünce. Neşeli bir ortamda biz de bir süre sonra gülmeye, rahatlamaya başlıyoruz. Beyin dalgalarımız karşımızdaki kişi veya kişilerin beyin dalgalarıyla uyumlanıyor kısacası. İşte sempatinin empatiye dönüşmeye başladığı yer burası. Bizler karşımızdaki insanın yaşadığı duyguları gözlemleme ve aynalama yeteneğine sahibiz. Beynimizin özellikle sağ lobunda daha çok ayna nöron var. Bu da sağ beynini daha çok kullanan kişilerin belki daha duygusal olduklarını söylüyor bize. Sol beyin daha analitik, mantıklı düşünen, neden sonuç ilişkileri kuran yanımız. Sol beyin eril, sağ beynimiz ise dişil yanımız. Belki de kadınların erkeklerden daha empatik olabilmesi, daha şefkatli olması bu beyin loblarındaki ayna nöronlarının sayıları yüzünden. Yalnız empati ve şefkat duygularının daha sağlıklı gelişmesinin altında yatan bir diğer önemli neden de beynimizde doğumdan sonra ilk önce sağ lobun gelişmesi. Ne kadar ilginç değil mi? Beynimizin sağ ve sol lobları doğduktan sonra aynı anda gelişmeye başlamıyor.
Bedensel olarak sağlıklı bir fiziğe sahip ve duygusal ihtiyaçları karşılanan bir ev ortamında yaşama başlayan bir çocuğun beyninin sağ lobu 2 yaşına kadar gelişimini tamamlıyor. Bu sağ lobun sağlıklı ve zamanında gelişimi neredeyse tüm beyin gelişimimizi ve kişiliğimizi etkiliyor. Çünkü beynin sağ lobu bizim kendimizi kendi dışımızdaki kişilerle, nesnelerle ve hatta kavramlarla ilişki kurma, onlara bağlanmamızdan sorumlu. Her ihtiyacı için bir başkasına muhtaç bir bebeğin ilk geliştirmesi gereken yeteneklerden biri hayatta kalabilmek için işte bu bağlılık. Bu dönemde anne ve çevreyle yeterince sağlam bir bağ kurulamadığında sağ lobun gelişmesinde sorunlar ve gecikmeler yaşanabiliyor. Bu dönemin anneyle en çok zaman geçirilen dönem olduğunu düşünecek olursak, geçen bölümde Didem'in de ısrarla söylediği gibi anneyle ya da anne görevini gören kişiyle kurulan bu ilk bağ bizi ömür boyu etkileyecek güce sahip. Neden mi? Çünkü sağ beyin lobunun gelişmesi bitmeden sol beyin lobu gelişmeye başlayamıyor. İşte bu gecikmeler beynin iki lobu arasındaki kullanımın dengesizleşmesine yol açarak kişiliğimize yansıyor, öğrenme ve dil becerilerimizi olumsuz etkiliyor. Yani sevgili anneler, lütfen çocuğunuz ağladığında onu kucaklayın, ona bol bol güven verin, sakinleştirin. Ağlamadığında da bol bol sevgi gösterin, şefkat dolu sözcükler söyleyin ve ses tonunuza çok dikkat edin. Bebeklerin aynı sözler söylense bile ses tonu değişince tepkilerinin ve algılarının değiştiği saptanmış. İşte belki de şefkatle ilgili ileri yaşta yaşadığımız sorunların bir kısmı 2 yaşına kadar normal gelişimini sağlayamayan sağ beynimiz ve gelişimi geciken sol beynimiz yüzünden. O nedenle bazen birbirimizi anlamakta güçlükler yaşıyoruz. Fakat lütfen unutmayalım. Hepimiz farklı ailelerde, kültürlerde, zaman ve koşullarda büyüdük. Bunu dahi anlayabilmek ve kabul edebilmek, birbirimizi daha iyi anlayabilmek ve birbirimize anlayışlı olabilmek için önemli bir bilgi. Toplumların, kültürlerin ve ailelerin dahi sürekli değiştiğini lütfen unutmayalım. Ünlü filozof Heraklitos ne demişti? Aynı derede asla tekrar yıkanamazsınız demişti. Yani her şey her an değişmekte. Değişmeyen tek şey neydi dostlar? Evet, değişimin kendisi. Varoluşsal açıdan bakacak olursak, ben bugün yeniden aynı aileye, aynı genetik kodlarla bile doğsaydım, büyük ihtimalle başka türlü bir gelişim gösterecektim ve bugünkü Elçin olmayacaktım.
Kısaca ayna nöronlar bizi birbirimize bağlayan görünmez ağlar. Podcast'imin kendimi tanıttığım ilk bölümünde sizlere bahsettiğim bizi birbirimize bağlayan o görünmez ağların en önemlilerinden biri işte bu ayna nöronlar. Ayna nöronlar sayesinde karşımızdaki kişiyle bir anlayış, bir empati kurabildik diyelim. Artık ben karşımdakini anlıyorum, ne hissettiğini anlıyorum, yaşadıklarını anlıyorum ve onun hissettiği hislerin hatta aynılarını hissedebiliyorum diyelim. Yani farkındalık kısmı tamam. Peki bundan sonra ne oluyor? Eğer ben bu aşamadan çıkamazsam, sürekli ve yoğun bir hissediş haline kapılır gidersem, karşımdaki kişiyle ve durumla aşırı bir özdeşleşme haline geçer ve burada çok uzun süre kalırsam ne oluyor biliyor musunuz? Beyin devrelerim yanmaya, gerçekten ısınmaya başlıyor. İngilizce'de bunun çok güzel bir karşılığı var. Burnout. İşte tam bir yanma, devrelerin yanması durumu yaşamaya başlıyorum. Yani başkasının derdi aşırı derecede benim derdim oluyor ve o kişiyi hasta ettiği kadar beni de hasta etmeye başlıyor. Bunu özellikle toplumca 6 Şubat depreminden sonra derinden yaşadık. Kimimiz öyle empati kurdu ki yaşanan trajedi ve depremzedelerle neredeyse hasta oldu, hiçbir şey yapacak gücü kendinde bulamadı. İşte buna biz aşırı rezone olmak diyebiliriz. Gene Didem'le olan sohbeti dinlediyseniz hatırlayacaksınız. Aşırı kuvvetli rezonans, büyük köprüleri dahi yıkma gücüne sahip bir fizik kanunu. İşte bazılarımız durum ve kişilerle aşırı rezone olduğumuzda zarar gördüğümüzü fark edip biraz uzaklaşıp mesafe koymaya başlıyoruz. Belki de bu aşamada bazı kişiler için en doğrusu da akıl ve vücut sağlığını korumak için bu olabilir. Biz kadınlar özellikle bunu erkeklere göre daha fazla deneyimleyebiliyoruz. Bir başkasına üzülüp yataklara düşen kadın sayısı hayli fazladır. Ancak bu empati modundan, olay yerinden uzaklaşmak dışında bir çıkış yolu daha var. İşte o da şefkat moduna geçmek. Şefkati empatiden ayıran en önemli unsurun aksiyon almak olduğunu gene konuşmuştuk Didem'le. Kısaca üzülmeyi, ağlamayı bir yana koyup harekete geçmek. Şu önemli soruları sorabilmek. Ben bu konuda ne yapabilirim? Nasıl yardımcı olabilirim? Elimde ne kaynaklar var? Bunları nasıl kullanabilirim? Yani aslında belki de sağ beyne güzelce biraz da sol beyin katmak diyebiliriz buna.
Duygularımızı kaybetmeden akılcı bir şekilde düşünmeye ve belki bir hareket planı yapmaya başlayabiliriz işte bu durumda. İki lobumuz birbiriyle işbirliği halindedir. Tabii konu harekete geçmeye müsait ve bunu gerektiren bir durumsa. Unutmayalım dostlar, bazen yapılacak tek hareket kalkıp birinin yanına gitmek, ona sarılmak, ellerini tutmaktır. Akıl vermeden, başkaları senden daha kötü durumda, ya sen gene iyisin gibi şeyler demeden sessizce yanında oturabilmektir. Aklımdasın, seni düşünüyorum demektir ara sıra. İlla büyük büyük işler yapılması değildir şefkat. İşte şefkat karasularına girdiğimizde empatinin çalkantılı hallerinden çıkmaya başlarız. Yanma ve boğulma tehlikesini atlatmışızdır. Peki şefkat içinde neler barındırır? Tamam, aksiyon dedik ama bunun bir önceki adımı nedir? Bunun bir önceki adımı da cömertlik duygusu. Cömert olmadan şefkatli olabilmek, şefkat verebilmek zordur dostlar. Kendinize belki bugün soracağınız en önemli sorulardan biri şu olabilir. Şimdi bir düşünelim. Ben kendime ve başkalarına karşı cömert miyim? Cömertlik elindekini, avucundakini sağa sola saçmak değildir. Cömertlik elindekini korkmadan, tutunmadan, yapışmadan, ben verirsem bana ne kalacak, ya ben ne olurum gibi korkular duymadan verebilme yetisidir. Bu her zaman maddi bir içerik olmayabilir. Bu bazen vaktimizdir, bazen bilgidir, bazen birini ihtiyacı olan biriyle tanıştırmaktır. İçindeki en önemli öge verdiğiniz şeyi korkmadan verebilmektir. Eğer içinde korku varsa verdiğiniz şeye aşırı tutunuyorsunuz demektir. Sevgili Dao ve Zen ustası Cem Şen'in de dediği gibi cömert bir kalp aslında cesur bir kalptir. Verme eylemi cesur bir kalpten gelmiyorsa ve bir beklentiyle yapılıyorsa bu iyilik yapan kişiye aslında büyük zarar bile verebilir. Bu beklenti kişiden fark etmeden büyük enerji çalar. Verirken verdiğimiz şeye ve hatta kişiye bağlanırsak aslında gerçekten vermiyoruz demektir. Verdiğimin bir ucu hala bendedir. Bu da sürekli açık bir yara gibidir ve biz oradan sürekli enerji kaybederiz. O nedenle gene ne güzel söylemiş atasözümüz, iyilik yap, denize at.
Empatiyi sağlayan ayna nöronlarımızdı. Peki şefkat duygusunun beyindeki karşılığı nerede biliyor musunuz? Pavlov'un köpeğinin meşhur ettiği beynimizin ödül merkezinde. Yani iyi bir şey yaptığımızda, bir başarı elde ettiğimizde, bize aferin dendiğinde, iyi bir not aldığımızda, takdir, ödül aldığımızda, bir hediye, bir paye, ünvan aldığımızda, bize çiçek, çikolata hediye edildiğinde hareket eden bölgemiz, harekete geçen bölgemiz. Bir davranışın sonunda bir ödül, haz aldığımızda bu hareketleri daha çok yapma eğiliminde olabiliyoruz. Kim ödüller, aferinler, payeler almak istemez ki? Kim bundan mutlu olmaz? İşte yardımsever, şefkatli insanların davranışlarını besleyen beyin bölgesi tam da burası. O nedenle aslında şefkat duyma makinesi izlemiştim sizlere daha önce. Bu bölge aktifleşince şefkat içeren eylemlerden alınan haz ve tatmin duygusu o kadar büyük oluyor ki bizi daha da yüreklendiriyor, belki daha cesur adımlar atmamıza yardımcı oluyor. Cesur bir kalp sahibi olmamıza böylece bir yol açılıyor. Belki de şöyle demek yanlış olmaz. Empatide tükenirken şefkatte çoğalıyoruz, büyüyoruz. Bunu sağlayan en önemli hormonlardan biri de meşhur oksitosin. Şefkat duygusu içeren davranışlar beyinde oksitosin salgılanmasına neden oluyor. Oksitosin, yani diğer adıyla aşk hormonu. Bize başkalarıyla ilişki kurmakta yardımcı olan hormon. Depresyonun en büyük ilacı. Yani şöyle daha derin düşünecek olursak, aslında biz birine, bir davaya hizmet ettiğimizde, yardımcı olduğumuzda aslında kime yardımcı oluyoruz dostlar? Evet, kendimize. Ne dersiniz? Belki de böylece kendimizle bir tür aşk yaşıyoruz. Dini metinlerin özüdür bu. Kim ne kötülük yaparsa kendine yapar, kim ne iyilik yaparsa aslında kendine yapar. Kocaman varoluş ağacının bir dalı bensem, bir dalı da sizlersiniz. Burada da tabii gene iki önemli nokta var gözden kaçırmamamız gereken. Bir uğurda kendini parçalamaktan, özellikle de ama özellikle de üstümüze vazife olmayan işlere kalkışmaktan bahsetmiyorum. Adrenalin düşkünleri gibi oksitosin düşkünleri, bağımlıları da var. İşin içinde ego, kibir, sürekli aferin alma arzusu artınca gene ibre başka bir uca gidiyor. Gene aşırılaşıyoruz. Ve aşırılaştığımızda belki birilerine Zarar verebilebiliriz. Her şeyde denge, bir ölçü çok önemli. Öz şefkat ise kendimize gösterdiğimiz şefkatli yaklaşımlar, davranışlar ve kendimize söylediğimiz şefkatli sözlerdir. Mükemmelliyetçi, suçluluk duygusu, değersizlik duygularının girdabından kurtulmanın yolu öz şefkattir. Geçen bölümde Didem'le bu konuyu epey açtık ama değinmeden edemedim sevgili dostlar. Özellikle de hayatının çoğunda kendine şefkat vermemiş biri olarak bu konunun önemine değinmeden geçemeyeceğim. Lütfen kendimize nasıl davrandığımıza, kendimize söylediğimiz sözlere dikkat edelim, bunların farkında olalım. Kendimize fark etmeden gün içerisinde son derece acımasız sözler söyleyebiliyoruz. Kendi kendimize ne kadar yara verdiğimizin farkında bile olmuyoruz. Ve dediğim gibi bunları beynimiz hepsini kaydediyor, bilinçaltımız her şeyi kayıt ediyor. Çok sevdiğim ve şahsen dinleme fırsatı da bulduğum Hint kökenli Hong Konglu bestseller yazar Anita Morjani, yakın ölüm deneyimi yaşayıp, Near Death Experience deniyor buna, hayata geri döndükten sonra büyük bir aydınlanma yaşar. Anita Morjani, geleneksel kalıplarda büyütülmeye çalışılmış, Hong Kong'a göç etmiş, göçmen Hintli bir ailenin kızıdır. Ailesinin ve toplumun beklentilerine cevap verme çabalarıyla kendini adeta yok ederek yaşamış ve en sonunda da onu 38 kiloya kadar düşüren ve gerçekten de yavaş yavaş yok eden kanserin pençesine yakalanmıştır. Nihayet Anita hastanede komaya girer ve ölür. Yakın ölüm deneyimi yaşayan birçok kişi gibi o da pek ne olduğunu anlayamaz. Bedeni yoktur ama varoluş hali devam etmektedir. O ezik tükenmiş hal ortadan kalkar. Güçlü, büyük ve kapsayıcı bir varoluş halini hissetmeye başlar Anita. Kendini yaşarken nedenli acımasızca eleştirdiğini, yargıladığını fark eder o anda. Onu terk eden başkaları değildir. O kendi kendisini yalnız bırakmıştır her zaman. Bu gerçeği fark edince dehşete düşer Anita. Ve şöyle söyler, Dying to be Me İngilizce başlığıyla ve Yüreğime Yolculuk başlığıyla Türkçe'ye çevrilen kitabında.
Hayır demek istediğim her an evet dediğimde kendimi aldatmışım. Neden kendim olabilmek için hep başkalarının onayını arayarak kendimi ihmal ettim? Neden kendi güzel kalbimin sesini dinlemeden ve kendi gerçeğimi dile getiremedim? Neden bunu bedenimin içindeyken fark edemedim? Neden kendime karşı bu kadar acımasız ve sert olmamam gerektiğini bilmiyordum? Öte taraftayken fark ettim ki ben korkularım yüzünden ölüyordum. Kaygılarım yüzünden kendi gerçeğimi ifade edememiştim. Kanserin bir ceza olmadığını anladım. Kanser olarak ortaya çıkan benim kendi enerjimdi. Çünkü olmaya geldiğim güç olarak kendimi ifade etmek için kendime izin vermemiştim. O anda tüm hayatım boyunca kendime ne kadar sert davrandığımı fark ettim. Beni cezalandıran kimse yoktu. Kendi kendini affetmeyen bendim, başkaları değil. Kendini yargılayan, kendini terk eden, kendini sevemeyen bendim. Kendini hiç sevmemiş, değer vermemiş olan, kendi ruhunun güzelliğini göremeyen gene bendim. Evet, Morjani kendisini bu düzlemde evrenin güzel bir çocuğu olarak görür ve koşulsuz sevgiyi sadece var olmakla hak ettiğini anlaması suretiyle yaşama gözlerini bu bilinçle tekrar açar ve kısa sürede mucizevi bir şekilde sağlığına tamamen kavuşur. Bugün dünya çapında bir yazar ve konuşmacı. Kendisini YouTube'dan takip edebilirsiniz. Bahsettiğim kitabı Türkçe'ye çevrildi. Gene ismi ne demiştim? Yüreğime Yolculuk başlığıyla çevrildi. Merak ediyorsunuz alabilirsiniz. İngilizce ismi de Dying to Be Me. Evet, bizler böyle kötü deneyimler yaşamak zorunda kalmadan kendimizdeki değeri anlayalım dostlar. Kendimize iyi davranalım. Kendine iyi davranan ve değer veren bir kişiye zaten kolay kolay kimse bunun tersi davranışlarda bulunamaz. Bulunsa da bizde karşılığı olmadığı için zaten bir etkisi olmaz, üstümüzden akar gider. Evet, bu bölümün sonuna gelirken önümüzdeki bölüm içinde küçük bir anonsa bulunmak istedim. Önümüzdeki bölümde sevgili konuğum Onur Çiftçi olacak. Onur bir tiyatro ve opera sanatçısı. Houston'daki Turkish Acting Club'ın yani Türk Tiyatro Grubu'nun kurucusu ve yönetmeni. Kendisiyle çok keyifli bir sohbet yapacağımızdan eminim. Çok genç ve çok renkli bir sima. Kaçırmayın diyorum dostlar. Sevgiyle ama en çok da şefkatle kalın. Hoşça kalın.